Ken şeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki bölümde haşhaşlarımızı gidip satmış ve güzel bir gelir elde etmiştik. O işi çözdük. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bugün biraz daha antik kitabı oynayıp şu araştırmaların bir çoğunu yapmaya oynayacağım. Şurada gördüklerimizin ve özellikle de hatta şunları yapabiliyormuşuz. Bak bunları yapalım. Şu teknoloji seviyesi 5'i araştırmaya uğraşacağız. Antik kitaptan 8 tane bulup bunu araştırmamız gerekiyor. Ama ondan önce bence e, şu ekmek fırında bir sıkıntı var. Ben ekmek modu kurdum bu arada artık bir tane ondan 4 tane ekmek çıkarıyor. Yani bu bayağı inandırıcı. Çünkü bir tane ondan bir tane ekmek çıkartması hiç inandırıcı değil. Kimse bana inandırıcı olduğunu söylemesin yani bunu Şimdi üretimden bir ekmek e, fırını ve burada yapmamız gereken bazı şeyler var. Birçok farklı şey gelmiş. Onları bir yapalım yavaştan. Ok yapım tezgahı diye bir şey gelmiş mesela. Bunu buralara e, bir yere koyabilirim diye düşünüyorum. Bence bu şöyle olur. Ok yapım tezgahı burada olsun. Bunun yanına bir de e, giysi tezgahı var. Giysi tezgahını da şuraya koyabiliriz bence. Bu da burada olsun. Deri üretim tezgahı, deri üretim tezgahı ise o bu da burada olabilir. Ne de olmasın. Deri tabaklama, bunu da buraya bir yere koymamız lazım. Deriyi tabaklasınlar. Bak şu, şunu şöyle alalım. Deri tabaklamayı onun yanına koyalım. Bu burada dursun. Şöyle. Deri tabaklamak için olan tezgahda böyle koyabiliriz. Hem daha güzel görünür. Bunun ortalarına da şeyleri koyacağım. Bu depolamaları var ya onları koyacağız. Böyle onaylarım bunlar bir yapılsın. Yapmadığımız bir şeyler kalmasın yani. Şöyle bir bakayım başka yapmadığımız bir şey var mı? Galiba yok. Evet yemek hoca. Ha bir de şu e, ekmek fırınlarını artık bir tık fazlalaştırmak istiyorum. Ekmek fırını. Buraya bir iki tane ekmek fırını atacağım. Şöyle bir şöyle iki hatta bir ilerideki safhada şöyle bir tane daha atabiliriz belki. Biz gene ona göre yapalım. Şuraya da şeylerden atacağım gene. O bizim haşhaş üretim yerleri var ya, onlardan atacağım. Şöyle bir tane daha atılabilir, en azından ya da şöyle iki tane daha atılabilir buraya. Onda o yüzden bunlar burada dursun. Şimdi aslında bu yemek üretim yerini ve ee, normal işte pamuktur vesairedir üretim yerini ayırıp ayrı bir binada yapmak daha güzel olabilir. Şu istasyonu hiç kullanmıyoruz mesela. Buraya da yatak eksiklerimiz var. İnsanlarımız boş yere şey yapmasınlar. Ha bir de şunlar gelmişti. Bu benchlerden de atmak lazım. Bunlar da bizim strengthimizi dexteritymizi falan arttıracak. Bunları yukarıya taşımaya karar verdim. Bunlar yukarıda daha iyi olacak sanırım. Bir de buralar boş ya. Buralarda doldurmuş olalım. Şimdi şu dexterityleri de buraya atacağım. Tamam bunlar da buraya attık. Bunlar da yapılır. Ayrıca ayrıca bir de şu tarlalarımızı fazlalaştırmak istiyorum ben. Çünkü artık şehirde bir tane dükkan açıp dükkanda istediğimiz şeyleri satmak istiyorum. Ve bunun için de daha fazla tarım alanına ihtiyacım var. Şuradan ee, birazcık ekmek yeri. Buğday yeri yani. Buğdaydan fazla olması lazım. Çünkü buğdaydan hem gruk hem ekmek yapacağız. O yüzden buğdayı biraz abartabilirim galiba. Buğdayı biraz abarttım gibime geldi. Şöyle 6 tane falan attım. Ve bunların hiçbir tanesi birbirine denk olmamış. Bunu bir ayarlayayım. Tamam şöyle düzenledim. E, ayrıca. Ayrıca bir de sebzeden biraz daha atabilirim aslında ya sebzeden bir iki tane de atayım bak bir tane şuraya atayım İki tane şuraya bir tık da iki tane de kenevir atayım çünkü biraz daha nüfusumuz kalabalık ve daha da kalabalık olacak büyük bir ihtimalle o yüzden e, bunları yapmak lazım üç tane daha kenevir atayım çünkü kenevir üretimine ağırlık vereceğim kenevirden parayı kırmayı düşünüyorum tamam bunları yaptık bunlar Bizimkiler yapar. Bakırımız ne alemde? Bakırımız 155 tane var. Bizim bakırcılara gidip bir bakır alıp gelelim mi biz? Hem de oraya biraz yemek falan götürelim. Sağlık kiti falan götürelim. Onlar da lazım çünkü sonuçta. Tamam bence yeterince aldım. Ben Rexo'yla bir gideyim. Oradan biraz bakır alıp gelelim. Hocam şunlar da düşman gibi görünüyor lan. Bunlar nasıl ağaç? Evet üstümüze gidelim bakalım. Bu bölümde bir antik kitap avına çıkmayı düşünüyorum. Şu bizim harabeler falan var ya ruinler. O ruinlere girip ruinlerden biraz kitap toplayasım var. Çünkü bana lazım bayağı bir kitap lazım. Bakalım nasıl olacak? Toplayabileceğiz mi? Şu e, de otomatik hale getirip buraya iki tane mining atasım var. Ona da bakacağız. Ayarlayacağız. Yaşar ne yapıyorsunuz? La bu adam niye böyle? Oğlum. Aa. Rexo. Adam bayılmış usta. Adam ölüyor. Bizimki yardım etmemiş be. Bunlar ilk yardım kiti yok ya ki işte onları getirdik. Artık bayılır bayılır şey yaparlar. Bu da mı baygın? İkisi de baygınmış. Neyse kakarlar birazdan. Rexo sen bunları al. Bunları bir şuraya doğru taşı da. Hocam ben adamı attım da adam niye uçuyor ya? Abi inanılmaz. Al şunu. Şimdi bir şey göstereceğim bak iyi Bunu da al bir Rexo. Bak şimdi buraya gelecek şimdi bak bizimkiler. Bak yere bırak dedim de adam uçacak. İyi izle. Uçmadı. Bu oyun benim morse etmek üzerine kurulu galiba. Tamam yemekleri vesaireyi verdim bunlara. Bunlar kalkınca çalışmaya devam ederler. Tek yapmam gereken bunların şu ilk yardımlarını üste çekmek. Düştükleri zaman birbirlerini ilk yardımlayabilsinler. Biz şuradaki bakır ne kadar olmuş bakalım bir. Burada var mı? Burada var mı? Bak burada iki tane var. Onu alalım. Şurada ne kadar olmuş asıl önemli olan? 165 tane burada var. Tamam. Burada da 5 tane varmış. Fena değil. Bunlar bayılmasaymış daha da çok yaparlarmış. Abi bu adam kalktı ve bu adama gene saldırıyorlar. Bunlar ne lan? Aç haydut. Döner. Bak şuraya geliyorsun. Koş buraya. Koş buraya. Böyle bayılttılar abi çocuğu. Yağmaladınız mı gerçekten? Neyse Allah'tan hepsini almamışlar. Baygın diyor, kakar bu arada çok vurmamışlar. Burayı ağacını otomatikleştirmem lazım. Ama Burası doldu, bir, ta bir iki tane daha şey yapalım ya. Bakır yerinden birkaç tane daha yapalım. Şöyle iki tane daha bakır yeri yaptım, onlar bir yapılsın. 300'ü geçkin bakırım var şu anda. O zaman biz bir biple gidelim. Biple biz bir varıp gelelim bakalım. Öncelikle şuradaki kitap gelmiş mi ona bakacağım bir. Şurdalığa gideceğim. Geldiyse gidip ee, oradaki ruinleri yağmalamaya başlayacağız. Kaç aydınlat saldırıyor abi? Ve yok oluyorlar. Taretlerim inanılmaz iyi. Bu arada bu bölümü e, diğer bölümün arkasına çekiyorum. Daha yani şu an bugün paylaşılacak ama hatta şu anda paylaşılmış olması lazım. Yani bir şey yazarsanız bir sonraki bölümde yapabilirim bilginiz olsun. Evet Kara Çöl Şehri'ne geldik. Şimdi buradan şuraya bakalım önce. Burada kitap var mı? Ve gizlenmekten vazgeçelim artık. Gel konuş bakayım burayla abi. Geldi mi sana bir şeyler? Şu blue de almak lazım aslında. Bunları da yapmak için acma, almak gerekiyor. 13 tane kitap gelmiş. Çok iyi. Mühendislik araştırması gelmiş. Çekirdek de gelmişti. Çekirdek elimde bayağı var. Almayacağım o yüzden. Harita biliyor muyuz? Bilmiyor muyuz? Su. Ya bu da alalım. Tamam. Ya şu şunları satabilirim. Bir ipin üstünde gerek yok bunlara. Okey. Yalnız bipin yiyeceği yok. Şuradan bir yiyecek bulabilirsem bir yiyecek alalım ve gidelim. Ha burada hiç yiyecek yok. İnanılmaz. Yalnız Grogu iyi para ediyormuş burada. Evet şimdi şuradaki ruinlerden başlayalım. Ee, şu aş Şuraya girmiştik ama hiçbir şey almamıştık. Önceliğimiz orası olsun toplamda bizde şu anda 3 tane araştırma 13 tane de kitap var onun üzerine ne kadar alırsak işte al, bulabilirsek şimdi buraya bir girelim şöyle bir bizi bunları dışarı çekmem lazım o yüzden bir şurada dur gizlenme gel seni görsünler tamam kaç bir kaç oğlum kaç çok da hızlı kaçma onlar gelebilsin çünkü Böyle biraz uzaklaştırıp ondan range'inden çıkmaya çalışıyorum. Oradan bir şey alabilmek için. Bak hala range'de değil. Ulan bir tane okçu olsa ben bunları öldürürüm ha burada. Tam bip. Şimdi tekrar buraya gireceğim ama bir gizlen şuraya bir git. Tamam onlar orada kaldı mı? Galiba kaldılar. Çok da kalmamış gibilerdi bakalım. Var mı içeride başka? O da bir sürü var ya. Bir, bir yukarı çık yukarıda da vardı bir tane. Onun da dikkatini çekelim. Gizlenmeyi bırak. Koş dışarı. Tamam hepsi geliyor. Gelin gel. Gel abi. Gel gel. Bırakma gel. Oğlum gelsene lan. Bip şimdi gizlenip şuradan gitsem görürler mi acaba? Buraya gel Bip. Tamam. Bakalım içeride başka var mı? Yukarıdaki gelmiş. İçeride başka var mı? İçeride de başka kalmamış. Tamam burayı bir araştıralım hızlıca. Bir serice bakalım. Burada kağıt mağat var. Geç onu. Şurayı bir aç. Ket var burada. 6 ket aldık abi. Paraya çok ihtiyacımız vardı. Bütün ihtiyacımızı gördü yani. Yani normal kitap var alalım. Zincir mincir çok boş şeyler var ya. Bunu ne yapacağım mı? Şöyle açıkta da olabilir. Bakır grok bakır falan. Ya aslında buraları oyun istediği şey galiba buraya gelip komple yağmalamak ama biz biraz o şekilde yapmadığımız için asıl değerler şurada da bir yukarıya bakıp olsa en son oradan çıkarken oraya bakacağım. Bip nereye gidiyorsun? Gel buraya. Burada bir şey yok. Burada alınacak bir şey var mı? O da yok. Bak şurada da bir tane var. Şurada bakalım. Yok abi burada pek bir değerli bir şey bulamadık gibi sanki. Yani şey olarak var ama değerli. Altta battım lan yanlışlıkla. Aa bu kilitlilerde bir şeyler çıkar büyük bir ihtimalle. Aynen çıktı şu anda. Pala var. Çok umda değil. Palalar. Hocam Bakır'daki adamlara saldırıyorlar gene. Ulan bunu döversin lan Ozan. Döv lan bunu. Vur lan. Vur lan alırsın. Oo. Oo. Oğlum iyi yapıştırdı. Hadi oğlum. Hadi lan düşecek. Ozan güzel blok yapıyor. He eh, eyvallah. Neyse bu kalkar kendisi gelir o tarafa. Biz gene bir ipe dönelim. Ha, bu ne atraksiyonlu bir iştir ya. Evet şuraya açacaktık. Burayı açamıyoruz abi. Lan burayı açamıyoruz. Biz daha önce geldiğimizde de açamadık, açamamıştık. Neyse bir tık diğerlerine gidelim. Ee, zaten buradaki hayvanları yolladığımız için. Hayvanlar diyorum örümcekleri. Kilit kaçma, kaçma açma becerisini kasarsak tekrar gelelim. Şimdi hocam şurada bir yer var. Oraya da gitmiştik daha önce galiba. Ama girmemiştik. Şimdi gireceğiz. Evet geldik buraya. Burası diğer yerden daha sıkıntılı bu arada. bir şuraya bir gelebilir misin? Hop bip. Hop bip. Aman diyeyim. Bip, tam bak şunun içine doğru gir. He. Burada seni kimse görmez. Hocam burayı da açamıyorum yani bir sen bak sinirimi bozma benim. Aç lan şuraları. gücü gücüm yok. Ne oldu ya? Yeterince usta değilim. Ne ne demek lan? Rexor de gelemem ki buna. Buna biraz kilit kastırma açmak lazım demek. Bak bir şuraya gel şunu açalım. Aç. Burada bir şey yok. Buraya bak. Burada da bir şey yok. Ee, başka bir yer var mı burada? Başka bir yer yok. Şuraya bak. Burada da bir şey yok. Burası boş mu? Burası boş. Bu şuraya gel. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Şunu aç bip. Aha mühendislik araştırması. Aha antik kitap. Bunda da ne var? Bunda da hiçbir şey yok. Şurada birkaç tane kaldı ama ya onları açmak lazım. Bunları da bayıtamıyorum ki arkadaş. Aha %14 diyor. Burada kasarsın lan gel buraya. Görürler mi ama? Neyse dur bakayım kayıt alayım. Ha, birazcık kas böyle %1 ihtimal bile olsa en azından yaparken kastırırız da. Şu anda biraz kasılması lazım bunun. Aha açtı. Aa bak antik kitap çıktı buradan. Menteşe falan var. Bunları üretebiliyoruz. Bunlar pek bir ihtiyacımız yok. Aha %5. Af bir. Bunu da iyice kazarsın. Aha açtı. Burada da mühendislik araştırması çıktı. Burada değerli şeyler var bak burada. Ama şu an pek bir ihtiyacımız da yok. Antik kitap bulduk bir tane daha. Çok iyi. Bir tane mi kaldı burada bakmadığım yer benim? Galiba sadece şurası kaldı. Şuraya gel Bip. Tamam ondan sonra göremezsin. Allah. Bip kaç kaç pip kaç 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 pip kaç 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 oğlum kaç pip kaç lan bırakın Oo çok yaralandım mı lan? Sol kolun gitmiş pip. Kendini bir iyileştir. İyi vurmuşlar ha. Sol bacağı da iyi vurmuşlar. O sallanıyor abi. İyi bak oğlum bir kopaydı da. Pip sen şehre git dinlen. Daha daha sonra dönerim ben. Şehre gittinden tekrar geleceğiz buraya. Yani sen oradan geçmezsen mi acaba pip. Oğlum arkandan bir şey geliyor. Bunda bayağı hızlı hoş olan. Burada yatak var da. Burada da şey yatağı var. Robot yatağı var. Nasıl yapacağız? Bizi dinlendiriyor mu ki acaba? Bir girelim bakalım. Ah normal yatak da varmış. Tamam gel ya şuraya. Tamam sen burada dinlen. Bak bu benchler bitmiş. Bizim adamlar aha. günü gününde gelmiş. Rexo bir gel bakayım konuş şununla. Sizi yok edeceğim sizi. Sizi yok edeceğim az kaldı. Şu bizim adamları ben bir çalıştırayım. Şurada bench'te. Şimdi ben bunlar bench'te çalışsınlar. Şunlar niye yapılmıyor? Elektrik devrelerimiz mi yok? Hocam elektrik devresi biz üretebiliriz aslında, ee, ama şurada üreteceğiz. Dur bakayım, üretimi yapabiliyorsak elektrik devresinin üretimini yapalım biz direkt. Robotik masası. Ok yapabiliyoruz, menteşe yapabiliyoruz. Artık rattan şapka, tüccarın derileri falan yapabiliyoruz, giysiler yapabiliyoruz. Ama çok iyi şeyler değil. Şurun içerisine bir gelebilir misiniz ya? Ya hepinizdeydi Rexo. Sen bir gel bakayım. Bunun içindeydi o. Ben onun e, gücünü kesmiştim. Bunun gücünü açalım. Çalışsın. Bunlar da boş durmasınlar. Bunları da çalıştıralım. Fol lan. Senin de mi aslında Marshallcı yapsam? Senin de Marshallcı yapacağım lan. Fol çalış burada. Bunların saldırı kasması lazım. Zaten bunlar kaça kadar yükseliyordu? Bakayım bir. Max beceri seviyesi 59'a kadar yükseltiyorlarmış. Tamam. Elektrik devresini kim yapıyor? Ato yapıyor. Silah niye yapmıyoruz abi? Silah yapalım. Asa abi şey yapalım. Onları kim yapıyorsa yapsın. Şuradaki yeni üretimlere de birilerini atamak lazım. Mesela bakır alaşımı yapabiliriz artık. O bakır alaşımı yapacak adam yok. Kalın sen taret kullanma. Sen gel bunu yap. Foto sen de işin yokken şu deri tabakla. Bir de artık burada üretimi üretim iyi ama demir yetmiyor. O yüzden bir tane daha de demir şeysi yapacağız. Ya da bunu geliştireceğiz. Bu geliştirebiliyor mu geliştiremiyor. Bir üst seviyeye geçince gelişecek ama. Onu da bir tane daha maden yaratabilir mi ya. Şu cevher madeninden %98 iyi bir rakam. Şuraya bir tane de atalım bundan. Hocam inanılmazsınız ya. Bak. Buna bak, tıklıyorum bak çalışmıyor. Neden biliyor musunuz? Envanterinde burada dolu abi bunların. O yüzden çalışmıyorlar. Bunlara bile çanta alıp vermek lazım. Şunu da söküyorum. Ekmekleri şuraya atıp. <laughs> Hayır. Ay bunu kabul edemem yükle diyorum. Kuyuk sev yapacağım. Hayır bunu yapamam. Eyvah. Te burada kalmışız. İnanılmaz. Abi gerçekten söktük mü bunu ya? Bunu <laughs> yaptık mı yani ya? İyi ee, Allah'tan görmüyorlar ha. Nasıl bir gizlilikse bizimki de. Evet burayı da açtık. 5 tane şey geldi. Burada hiçbir şey yok. Şimdi şuradakini açabilecek miyiz? Tamam burayı da açtık. Daha yeni açamadık ama şu anda açtık. Bir tane kılıç var. Alayım bu kılıcı. Bak aslında burada güzel para şeyler var ama. Neyse bu sefer başarılı olduk. Yani yapabileceğim şey yok. Şimdi o base'i bir ayarlayayım. Ee, BP güvenli bir yere götüreyim de. Bak bu adamın yapamamasının sebebi şeye getirmiyor. Bunun içinde şuradan bir tane Depolamadan robotik atacağız. Yani şu robotikleri de şuraya koyalım. Bu adamlar da bunu buraya güzelce depolasınlar. Çalışmaya devam etsinler. Şuraya mine atmıştım. Tamam her şeyi tekrardan eski haline getirdim. Bir sıkıntı yok. Şimdi biple devam edebilirim. Şimdi orayı hallettik. Ee, şuradan bir şey alamamıştık galiba. Bir tane kilidi açamamıştık. Bakalım gidelim açabiliriz büyük ihtimal şu anda. Abi benim bu bakırı niye rahat bırakmıyorlar ya? Evet bakıra gelen saldırıyı hallettim. Şimdi bir gidelim şuraya. Oradaki açamadığımız kasayı bir açalım. İçerisinden ne çıkacak bakalım bir. Onun haricinde kaldığımız diğer bakmadığımız ruinlerden devam edelim. Çünkü kitap, araştırma bunlar bana lazım hepsi. Direkt gir. İçeride hiç kimse yoktu zaten herhalde. Aynen. Direkt şurayı aç abi. Tamam %6 bak artık açabiliyoruz. Evet açtık. Oo karaltırmış zincir kovan yelek çıktı. Ama gizliliğe biraz sıkıntı yapıyormuş. Ben bunu bip'e değişimli olarak kullanabilirim. Evet değişimli olarak bence kullanılabilir. Ama sanki çok da iyi değilmiş gibi ya. Ama paraya bak abi değer 10k. Değer 42k'ya kadar çıkıyormuş galiba. Satış değeri 10k'ymış. Satış değeriyle değer ne oluyor? Aynı şey değil mi? Neyse. Aldık. Yani boş boşuna gelmedik en azından. Şimdi şurada girmediğim bir tane ruin var. Oraya gidelim. Aa geldik de. Burası baya bildiğin yakıntı. İyi bir şey var mı burada? İyi bir şey de yok. O zaman buraya hiç girmeye gerek yok. Şu ne? Bu ne ki? İyi para ediyormuş. Neyse önemli değil. Para şu anda pek umurda değil. Şey lazım bana. Bak şurada bir tane var. Buraya gidelim. Hocam bakara gene saldırı var ya. Çıldıracağım vallaha. Bunlar beni darlamaya başladılar artık iyice. Neden? Abi bir yardım eder misiniz ya? Umarım burada bol bol antik kitap falan bulabiliriz. Çünkü çok lazım olmaya başladı dediğim gibi. Artık bir de şeyler de varmış. Yazmışsınız bu köleciler ve Bip'in ulusu neydi ya? Böcekler. Böceklerin şeylerinde varmış. Farmlarında. Onlara da bakacağız. Şurada bir kayıt alayım ben gene ne olur ne olmaz. Bip oğlum. Şuraya gel bakayım. Tamam kimse görmüyor. Aç bip bunu. Açtın çok iyi. Of bu ne? Bu ne lan? Bu iyiymiş bunu al. Bunlar aslında alınabilir satılabilir ama. Para yok işte. Para olsa. Para diyorum taşıma yani. Taşıma sıkıntısı yaşayacağım için almıyorum. Bip şuraya gel. Aç oğlum burayı. Abi yanından geçiyorlar göremiyorlar var ya Allah'tan. Ne var burada? Kürdan diye bir şey varmış. Al oğlum bunu da. %8 ihtimalle bunu aç ama bir kaydet önce. Görmüyorsun değil mi? Abi görmedi bile. Bakar mısın? Bir burada bir şey açmaya çalışıyor. Adam da burada çalışıyor. İnanılmaz. Abi bakırda gene sıkıntı var ya. Ya yani, o kadar can sıkıcı bir şey ki. Sırf bunları kurtarmak için adamla geldim yani. İnanılmaz. Tamam artık gidebilirim. Şükürler olsun ki. Burayı açtık ama buradan herhangi bir istediğimiz bir şey bulamadık. KLR serisi kol. Max HP 220. Hmm. Değerli ama şey değil. İyi değil. istediğim gibi değil. Yani daha iyileri var ya bunun. Marşlata galiba iyi oluyor. Buralara baktık. Tek şurası mı kaldı? Yo. Buraya da baktık. Burayı komple bitirdik mi yani? Bir daha bir kontrol edelim. Ha şu karşıya geçmedik. Doğru. Bip. Ee, burası biraz sıkıntılı yalnız. Burada çok fazla adam var. Gelmiş. Şey hemen şuraya bak. Burada bir antik kitap daha bulduk. Başka bir şey var mı bakılacak? Şuralara bakalım şimdi. Buralardan da güzel şeyler bulabilirsek eğer. Gayet güzel olur aslında bizim için. Bakalım. Burada yok. Aha bak burada var. Şurada. Aa burada da var. Oo bayağı da güzel var hatta. Şu küçük kutuların içinde iyi çıkıyor. Var mı başka bir bakmadığım küçük kutu? Galiba yok. Tamam gidebiliriz buradan da. Şimdi bir tek şurası kaldı. Buraya da bir bakalım. Eğer çok uğraştırıcı bir yer değilse burayı da yağmalayıp böyle gidelim. Daha sonrasında buraya tekrar bir gelip komple bir haydut baskını gelmiş abi. Bir sen şurada bir dur. Haydut baskını gelmiş. Haydut baskını gelmiş. O bir tık sıkıntı. Şu padinler kapımı kırmasın abi artık benim. Abi siz nasıl içeri girebiliyorsunuz ya? Bunlar niye içeride abi? Çıkın lan. Kapıyı kapadım. Bizim grup. Onlar değil. Savaşçı grup. Gelin baba. Sidney ne yıldan da şunu çıkaralım. Savaşçı grup gelin. O kadar kaslıyoruz. Bunların bir içinden geçelim. Diğer şuradaki herkes. Pasife alacağım. Bir deneme yapacağım bakalım nasıl olacak. Ya bunu siz başlayın. Buradan, kim bunlar lideri? Şu mu? başta saldırıyı. Yapıştırın baba. Sokmayın onları içeri. Bayağı aslında bir düşürüyoruz galiba. Gayet güzel vurmaya başladık. Bak Griffin. Hocam Yahya. Evrani. Şunu bir yapıştırın hemen. Çok güzel. Bak burada burada burada. Asıl grup burada bak. Kapıyı kapatın çıkmasın abi kimse. O oh, Sidney'e de bak. Tamam hiç fena değil. Hiç fena gitmiyoruz. Gayet iyi. Tamam. On numarasınız. Hayvanlarıma mı saldırıyorsunuz siz benim? Ulan te oraya kadar mı gittiniz? Pasif değilsiniz abi yapıştır. Bitti mi? Burada ne oluyor? Burada fight dönüyor. Tamam. Oğlum şunu bir dövün lan. Olaya bak. Haydut baskını mağlup edildi. İşlerinden geçtik yani. Gayet güzel. Yaralanan maralanan onlara ayarlarlar. İlk yardım sonuçta herkes de var değil mi? Tamam buradaki sorunu hallettiğimize göre ben biple takılmaya devam edebilirim artık. Kayıt alayım gene. Ha burası da denizin ortasında yine. Tamam sıkıntı yok. Burayı da alırız diye düşünüyorum. Bak burada da bir şey var. Şuraya baksana. Burada yıkılmış bir yer var. şey var mı acaba burada? Hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Tamam girelim o zaman buraya. İp şuradan başlayalım. Kaydedelim gene bir. Tamam. Aç bakalım burayı. Evet burada da. oo Bu ne lan? Uzman iş sınıfıymış. Sırhlı paçavra. alınabilir alabilir. Bezde kıyafet olmayan adamlar var. Onlara veririz. Ağırlığımız çok etkiliyor mu? Yani ne kadar etkileyebilir ki? Zaten etkilemiş etkileneceği kadar. Tamam burada başka bir şey yok. Şuralara bakalım. Burayı aç bakalım. Bir tane antik kitap. Bir de e, izci bacak kol varmış. Atletiği yükseltiyormuş bayağı. Kol bacak çok umra değil. Onları bulabiliyorum ben. Onlar sıkıntı değil. Güzel bir item varsa alıyorum. Ya da değerliyse çok değerliyse böyle. Bir tane daha antik kitap bulduk. Çok iyi. Şuraya bak bakayım. Burada ne var? Şurada. Orada da hiçbir şey yok. Şuraya bakalım. Bunda da hiçbir şey yok. O zaman şuraya gelin. Bunu aç bakalım. Bunda bir tane araştırma çıktı. Mühendislik. Şunu da Burada da bir tane antik kitap. Şurada bir tane daha antik kitap. Şurada antik kitap ve araştırma var. Tamam bir de motor motor diyor. Onlar pek işime yaramaz. Şimdi bir de serisinden gelip şuraya bakalım. Burada yıpranmış kitap var. O da hiçbir işe yaramıyor. Burada da pek bir şey yok. Tamam o zaman gidiyoruz. Burayı da bitirdik. Buraya gelelim. Okey. Deadland Workshop'u da bitirdik. Evimize gidebiliriz. Olumine Ruin keşfedilmiş. Bir de buraya bakalım bakalım gitmeden. Polymine Ruin'lerde falan normal kitap vardır diye düşünüyorum. Antik kitap çıkacağını düşünmüyorum da. Bakalım bir gene. Burası mı? Evet burası. Burası bayağı güvenlikli bir yer gibi. Ha boş. Normal kitap var işte. Başka bir bakabileceğim depo mepo bir şey var mı? Yok burada işe yarar bir şey yok. Yani oyunun ilk başlarında gelinebilir buraya. Ee, hiç para falan yokken. Onun haricinde pek bir işe yarayacak bir şey bulamayız galiba hiçbir zaman. Hocam biz şuradan gidelim. Hocam gene bu adamlara saldırıyorlar ya. Allah Allah. Ya oğlum rahat bırak şu adamları ya. Neyse bakırlar almaya gidelim de. Araştırmayı da yap böyle gideceğim. Orayı tamamen otomatikleştirip geleceğim abi. Hiç uğraşmayacağım. İki tane otomatik mine koyacağım. Kassın kendi kendine. Yani başına bir tane adam koyacağım. O da aktarmayı yapsın yani. Bizim beyiz uzaktan güzel görünüyor ya. Bir yemeğini yedin değil mi? Gel o zaman şu üzerindekileri bırak bakalım. Bayağı bir antik kitap bulmuşuz. Bayağı iyi. Bir tane lokasyon bulduk o lokasyonda ha burada eşlentte Kuldiyar kubbesi biri bulmuşuz. Tamam. Bip sen gidebilirsin ama gitmeden önce bana bir tane Acilinden bir depolama normal genel depolama şeyi yaptıralım da Güzel şeyler bulduğumuzda onları da buraya koyalım. Buranın çatısına yapılabilir. Hocam şimdi araştırma önceliğimiz teknoloji. Teknoloji 5'i açın abi. İkinci olarak Maden Bak gelişmiş rüzgar jeneratörü Bunu da yapalım bu da iyi. Otomatik onu öğütme iyi. Maden daha yokmuş ama. Yani şu e, teknoloji seviyesi araştırırsak şurayı yükseltelim. Büyük bitmeye gelir. Çünkü da öyle bir şey ben hatırlıyorum. Evet üretimlerimiz gayet iyi gidiyor. Şu tarlaları yapan adamlara da şu yeni yaptığımız tarlaları da göstermem lazım. Ee, Kimli bizden tarlacılar. Tarlacı Inu ve Sevda. Evet bu bölümü de burada bırakıyorum. Bugün biraz antik kitapları harabelere girdik falan. Tarlamızı büyüttük. Güzel güzel gelişmeler yaptık. Ee, baskın falan yedik. Bir sonraki bölümde artık tezgah açmayı ve tezgahta bir şeyler satmayı düşünüyorum. Çünkü bak şurada groklar mroklar üretiliyor. Burada 165 tane haşhaş falan olmuş. Ekmek durumumuz 19 tane var şu anda. Hala da üretiliyor. Yemek durumumuz gayet iyi. İşte bunları da ee, bir satmayı deneyeceğiz bakalım. Mesela şu grokludan kadarmış mesela grokun fiyatı. Grokun fiyatı 1155 lira. O iyi para lan. Bunun fiyatı 348. Ekmeğin fiyatını Ekmeğin fiyatı 115. Ekmeği yeriz. Şunu da yeriz. Bunlar satma mı galiba? Bunlar çok pahalı değilmiş. Şunu şey yapabiliriz. Grow. Ve kaktüs yapabilirsek kaktüs romu yapacağız. Ya da sake yapabiliriz pirinç otundan. Onlar da iyi para yapıyorlar. Bakacağız ama yavaş yavaş olacak bunlar da. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye -bye. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon, and I'll do it because it's what I want.